İkinci bir soru sormuş kardeşimiz. Bugün modaya uymanın hükmü nedir demiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte diyor ki: "Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum." Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Bugün moda kafirlerin elinde olan ve temel amacı İslam ahlakını zedelemek ve insanlara hayvanlaştırmak olan bir müessesedir. Tekrar söylüyorum kardeşler, moda kafirlerin elindedir ve temel olaraktan iki tane amacı vardır. Birincisi insanları İslam ahlakından uzaklaştırmaktır. İslam'ın tesettür anlayışından, İslam'ın haya, edep anlayışından insanları uzaklaştırmaktır. İkincisi ise kardeşlerim, birinciyle bağlantılıdır bu. İnsanı Allah'ın onu yaratmış olduğu o değerli konumdan hayvan konumuna, esfel-i safiline insanı düşürmektir. Doğal olarak da modaya uyan insan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi onlardandır. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Bununla beraber kendi insanlığından da sıyrılmış, kendi insanlığından da uzaklaşmış bir haldedir.